Albion Online'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. En son Training adasından çıkıp artık esas oyunun haritasına gelmiştik. Ve burada kalmıştık. Şimdi en son bize bir görev verilmişti. Demirci amcamız bir görev vermişti bize. Şöyle ki use focus, yani şunu kullanarak, şu aleti kullanarak Tier 2 bir ürün yapmamızı istiyor bizden ve tekrar ona geri döneceğiz. Şimdi bunu yapmak için Tier 2 bir alet yapmamız gerekiyor. Tier 2 alet yapmak için de arkadaşlar bu kasmalar o pardon yanlışlıkla girdim. Güncelleme oldu birkaç kere. Güncellemeden sonra kötüleşti. Niye böyle oldu ben de anlamadım. Nereye geldik abi biz? Bir dakika, ters geldik. Ha tamam, içeri gireceğiz. Şimdi Tier 2 alet yapmak için şuradaymış. Ünlem işareti şurada diyor ama. Şuraya bir gidelim bakalım. Ha şurada. Ha pardon, bunlar yeni görevlerdi. Özür dilerim. Özür dilerim. Şimdi biz Tier 2 bir ürün yapacağız. Tier 2 ürün ne yapalım? Elimizde Tier 2 olmayan ne var? Bu 2, bu 2, bu 2. Valla okumuz da 2 ama Tier 2 bir balta yapabiliriz mesela. Tier 2 balta yapabiliriz. Tier 2 balta yapmak için de Tools neredeydi? Tools, Tools, Tools. Toolmaker. Evet, şuraya gideceğiz. Fazla gitmişiz. Toolmaker için şu adam yapıyormuş. Tamam, balta sende miydi? Sendeydi. Tool 2 balta istiyoruz biz. Tool 2 balta yapamıyormuşuz. Tool 2 balta neden yapamıyoruz? Neyi öğrenmemişiz acaba? Bunu açmışız. Tamam. Bu değil. Tool 2 baltalar burada mı? Bu 3'müş. Burası Tool 3 içinmiş. Tamam, bunu yapmışız abi. Şu mu Tool 2'ler? Burası da Tool 3. Allah Allah. Tool 2'ler nerede ki acaba? Bu da Battle Axe. Bu değil büyük ihtimalle. Şu olabilir mi? Evet. Evet. Bulduk. İşte arkadaşlar demek istediğim şey buydu. Şimdi Tool 2 baltayı böyle pat diye yapamıyorsunuz. İşte bu Tool 2 baltayı yapabilmek için Gather T2 Rose, yani bir şeyler toplayacaksın. 240 frame puanlık bir şeyler toplayacağız. Biz bugüne kadar 135 kadar toplamışız ama bize 240 lazım. O da bakın şurada gösteriyor. Burada gösteriyor zaten. 125 toplamışız. Bize 240 şey lazım. Pardon, burası o değil. Şunu büyüttüğümüz zaman gösteriyordu ama şu anda göstermiyor. Onu şuradan yapabiliriz. Neydi bunun ismi? Pardon. Hemen şuradan bir daha bakıyorum.
Nereye bakmıştım abi ben ya? Şu değil. Şu da değil. Nereye bakmıştık hakikaten ya? Şu muydu? Bu da değildi. Ha, şurasıydı. Şurasıydı. Bakayım. Evet. Tool 2 burası. Gathering yapacağız. Train a Gatherer. Hemen şuraya ekleyebiliyoruz Train a Gatherer'ı. Ama burada yok zannedersem. Train a Gatherer. Neyse, biz topladıkça zaten ilk şey karşımıza onu çıkaracak. Havada kararmak üzere. Şimdi gidelim biraz şey kasalım. Bir şeyler toplayalım. Edelim falan filan. Neredeyiz biz? Şuradayız. Şu yoldan bizim gitmemiz lazım. Dediğim gibi kasmalar bu şeyden sonra biraz çoğaldı arkadaşlar. Ya çok fazla oyuncu oldu. Update'den, güncellemeden sonra ondan yapıyor. Ben bütün ayarları bir de özellikle kıstım. Sıkıntı yaratmasın diye ama pek bir faydası olmadı. Her neyse bakalım, yavaş yavaş belki zamanla düzelir. Size sıkıntı olmasından diyorum. Yoksa ben oynarım, çekerim videoyu, çok sorun değil de sizi rahatsız etmez umarım. Evet, şimdi gather yapacağız. Tabi bunun için bize ağaç ve şeyler lazımdı. Şimdi buradan başlayalım. Şuraları bir halledelim. Çünkü bunu geliştirmemiz lazım. Hatta bir daha bakalım bize en çok ne lazımmış bunun için. Bize brick, o da birch loglardan çıkıyor. Evet, brick ve nedir bu? Copper ore lazımmış. Tamam. Copper'ları ve birch'leri toplayacağız arkadaşlar. Stone topladık, pardon. Peki burada bir dakika. Şimdi ona da bakabiliyorduk normalde de. Burada ağaç ve şey bulabiliyormuşuz. Tamam. Şimdi arayacağız biraz demek ki. Tabii düşman köylerine de girmemek lazım. Şu birchleri başlayalım kesmeye ki şu puanımız da neredeydi o? Şu puanımız da yükselsin. Bakın 148 oldu. 153 oldu. Gördünüz mü? Bunu demek istedim. Şimdi birch'i kestik. Zaten şunu yaptıktan sonra bir daha bakalım. 157 oldu. Kesiyor ya şu anda ağaç. Birch kesiyoruz. 162 oldu. Bir tane daha kesecek. 166 oldu. Tamam, o zaten şuraya, şu ekrana veriyor olması lazım birazdan. Her neyse. Devam edelim kesmeye. Bu tamam. Burada kaynak zannedersem pek bulunmuyor. Bunlar stone. Stone çok lazım değil şu anda. Evet, biraz daha birch bulalım.
Zaten onu yaparken de lazım olacağı için. Ona ait kaynakları topladığınız zaman o fame puanlar çoğalıyor. Yani neyi yapacaksanız ona ne lazımsa o kaynakları toplayın ki. Çünkü şöyle bir şey diyor bakın. Şunu da göstereyim. Aslında göstermedim. Tier 2 için, yani şu kaynakları yapabilmek için gerekenleri toplarsanız şurası çıkıyor. Bakın Gather T2 Resource. Yani T2 ile ilgili malzemeleri toplamamız gerekiyor. 180 oldu bu arada. Devam. Devam. Bayağı karardı hava. Gece gündüz döngüsü var ama çok lazım mı gece gündüz döngüsü? Ondan da emin değilim ama niye yapmışlarsa. Hani görevi çok etkileyen bir şey değil. Sonuçta biz burada kaynak topluyoruz. Bir şey yaptığımız yok. Her neyse. Devam. Bu da güzel. Oh. Bakalım. 198. Çok az kaldı. Çok az kaldı. <clears throat> Bakın yukarıda biz kestikçe şey çıkıyor. Fame puanları falan gösteriyor. Bakın 4 puan buradan aldık. Bir 4 puan daha aldık. Gördünüz mü? Şu anahtar işareti de arkadaşlar şuradaki günlük bonuslar için. Ya bir şeyler yaptıkça burada bu anahtarlardan birikiyor. 1200 olduğu zaman size ödül olarak işte bir şey verecek. Ne olduğunu göstermiyor şu anda da. <clears throat> Zannedersem yaptıktan sonra gösterecek onu. <clears throat> Pardon. Şu bir keselim. Bakın şimdi anahtar gösterecek. Bakın 3 tane de anahtar vermiş. Bakın 63 oldu anahtar. 66 oldu. Gördünüz mü? Alttaki zaten görev. Ne çok gördünüz mü dedim ya. <laughs> Her neyse. Şimdi kazmaya devam edelim. Evet. Birch arıyoruz. Birch. Evet. Birisi de orada tilki kesiyor. Evet. Destiny full. Şunu fulllemişiz. Evet. Artık 2 tier yani 2 kademe aks yapabiliyoruz. Zaten bizi de uyardı. Bundan sonra neye adapte olursak artık balıkçı mı olacağız? Harvester mı olacağız? Toplayıcı mı olacağız? Miner mı olacağız? Ormancı mı olacağız? Daha sonra buna karar vereceğiz. Ya, bunu da hep birlikte yaparsak, karar verirsek ben daha çok sevinirim. Çünkü ben de bazen kararsız kalıyorum. Yapacak o kadar çok şey var ki hani neyi yapsam, neyi olsam diye ben de şaşırıyorum. Yanlışlıkla tilkiye vurdum. Neyse şunu bir alalım da.
Güzel. Almışken de şunların da bir derilerini yüzelim. Değil mi? Çünkü buradan da bir şeyler veriyor. Bunu da geliştirmiş oluyorsunuz. Ne yaparsanız yapın arkadaşlar, bir şey mutlaka gelişiyor. Onunla ilgili mesela deri alıyorsak deriyle ilgili. Bu büyük ihtimalle aşçılıkla ilgili olabilir. Pardon, aşçılık diyorum. İşte nedir ismi? Zırh yapmayla alakalı olabilir. Çünkü deri kastığınız için deriden ne yapılır? Kıyafet yapılır. Kıyafetten ne yapılır? Zırh yapılır. Bunun gibi şeyler. Mesela bu 120 oldu. 1200 lazım bize. Şu ağacı da alalım. Tamam. Şimdi şehre bir dönelim. Tier 2 yapmak için ne lazım? Bir daha bir bakalım. Gerçi orada gösteriyor ama burada o kaynak yok. Ore yok burada. Copper ore yok. Ben görmedim daha doğrusu. Neredeyiz abi şu anda? Hop, ters gittik. Şuradan gideceğiz. Şuradan gideceğiz. Aslında bunları da neyse. Bunlar düşman şeyleri zannedersem. Şuradan. Niye ben yönümü şaşırdım ya? Hah, şurada aşağıda. Ok işaretiyle gösteriyor arkadaşlar orası. Doğru mu? Yok. Bir dakika ya. Doğru mu gidiyoruz? Yine o şehre geleceğiz değil mi? Da biraz daha yukarıdan geleceğiz sadece. Tamam. Tamam. Çok sorun değil. Bayağı karardı hava ya. Ya video çekerken de kararması çok kötü oluyor. Aa, pop pop pop, bir dakika. Yanlış yaptık. Öbür taraftan girecektik. Çok özür diliyorum. Çok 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 özür diliyorum. Karşıdan girecektik. Yanlış girdik. Evet. Buradan bir çıkalım. Red Lake. Bizim adamız neydi? Red Lake. Tamam, şuradan gidecektik. Yandaki oktan girecektik zannedersem, evet. Şuralara bir geçelim de. Bakar mısınız nasıl takılıyor arkadaşlar? Hiç böyle bir sıkıntı yoktu. Yani hiçbir oyunda ben böyle bir sıkıntı yaşamıyorum. O kadar online oyun oynuyorum. Yani güncelleme yaptılar. Üst üste böyle 4-5 kere güncelleme geldi. Ondan sonra bir tuhaf oldu oyun. Bilmiyorum, sizde de yapıyor mu arkadaşlar? Beni de bilgilendirirseniz ya da bir çözüm yolu biliyorsanız vallahi çok sevinirim. En azından bir çözüm yolu buluyorsanız ben de onu uygulamaya çalışayım. Düzeltmeye çalışayım. Kötü oldu çünkü. Hadi bir de gündüz ol ya. Geldik mi abi şehre? Hah, şehre geldik, tamam. Şimdi hemen bizim tool'cumuza gidelim.
Bakar mısınız? Yani bilmiyorum kalabalıktan mı, başka bir şeyden mi? Düzelmesini umuyorum. Düzelmesini umuyorum. Tool'cumuz nerede? Şuradaydı. Tamam, hemen öndeyiz zaten. Evet, şimdi arkadaş bize Tier 2 balta yapacaksın. Birch plank ve copper bar istiyorsun. Hemen bunları birch plank'a çevirelim. Aldığımız odunları hemen şu oduncuda, Lumber Hill'de. O da bu taraftaymış. Hadi. O da şu taraftaymış. O kalabalık olan yer market arkadaşlar. O yüzden deli gibi insan var onun önünde. Yaptıkları itemleri satıyorlar falan. Birch plank. Yap. Yap abi. Yapabildiğin kadar yap. Yap abi. Yerimiz var mı çantada? Var. Şunları da bir ara tamir ettirip. Ha bu arada şunu geliştirdik. Artık bunları yapabiliyoruz. Ha bunların da artık 3 seviyesini yapabiliyoruz. Chest plankları falan yapabiliyoruz. Bunun da ucu işte kumaşa, taşa, şuna buna falan gidiyor. Her neyse şimdi bir de şu taşçıya bir uğrayalım. Pardon. Şu taşçıya bir uğrayalım bakalım. Bize ne lazımmış? Copper ore çıkıyor mu bizde? Copper ore yok zannedersem elimizde ama gene bir bakayım.
Yeah?
Sandbox.
Bye.
Copper ore'cu bu değil. Copper ore'cu sende yok. Pardon, bizde yok. Ya niye ikide bir de ona basıyorum ki ben? Şimdi elimizde copper ore var mı? Rockstone var. Ama copper ore maalesef. Hemen şu haritaya bir bakalım. Copper ore burada varmış. Burada gösteriyor. Burada gösteriyor ama nerede acaba? Şunlar mı? Bu koton. Gerçi bu da lazım olacak da. Şu nedir? Rockstone. Bazen şehrin içinde de bir şeyler bulunabiliyor da dışarı çıkmadan halledebiliyorsunuz. Ya abi gündüz olsana ya. Copper. Copper bulduk. Bakın gördünüz mü? Hemen dibinde bulduk. Çekil oradan ya. Biz topluyoruz onu ya. Vay arkadaş. Ya arkadaşım. Ya aldılar abi ya. Anında aldılar ya. Çeksene abi. Bizim de hakkımız var. Bak orada başında duruyor herif ya. Bak köfteye bak ya. Al abicim al. Vay arkadaş. Uyanık ya. Git arasana oğlum. Biz video çekiyoruz burada. Hadi.
Herif orada bekliyor ya. Vallahi bekliyor ya. Dur bakayım. Bunu alamıyoruz. Hah. Şimdi bize geldi sıra. Tamam. Bir daha. Bitirdik mi? Bitirdik. Neyse. Şöyle bir tur atalım. Bir daha gelelim. Tamam. Hadi oğlum. Yakalayamadık mı? Yakalayamadık. Kaç tane oldu? Pardon. Kaç tane copper ore topladık? Aşağı yukarı 15 tane topladık. Şunları da alalım. Tamam. Sen geldin mi? Gelmedin. Sen gelmedin. Sen gelmedin. Geldi. Sen geldin mi? Gelmedin. Neyse. Şunları bir eritelim bakalım. Yetecek mi? Hemen eşeğe binelim. Şu ileride solda. Ha, şuradaydı. Selamun aleyküm.
Only of the highest quality.
Evet, biz balta yapacaktık ağaç kesebilmek için. Kaç tane? Ha, copper bar. 2 tane mi istiyorsun? Aa, çıkar bizimkinden 2 tane ya. Ha, gidelim gidelim hemen.
Goodbye.
Tamam. Tamam tamam, bizden çıkar 2 tane. 15 tane mi? 18 tane mi ne var zaten? Tamam abi. Gidelim abi. Dur, burası ağaççıydı. Ağaç tamamdı. Şurası taşçı.
Hi.
Sen... Aa, copper ore'cu neresi abi? Copper ore'ları nerede? Ha, ocakta eritecektik bunları.
That's it.
Ha. Bir dakika. Ocak. Şöyle o taşı kırdığımız yerde mi? Şurada mı eritiyorduk bunları? Bir saniye. Burası değil. Burası neciydi?
Hello, dear.
Burası kumaşçı. Burası değil. Pardon. Şurada mı yapıyorduk? Evet. Evet.
Yes?
Aynen öyle. Copper bar. İşte bu. Craftla abicim hepsini. Hı? Aa, 21 tane yapmış. Dedim abi bir tane mi yaptı dedim ya. Tamam. Hemen gidelim çünkü fokusu da kullanacağız arkadaşlar onu yaparken. Onu da göstereceğim. Normalde o ücretli alınıyor. Bize oyuna girdiğimizde hediye olarak verdi. Büyük ihtimalle size de verecek zaten de. Bir saniye, nereye gidiyoruz abi? Hah, geçmişiz. Şu item arkadaşlar. Bu anladığım kadarıyla daha hızlı yapıyor. Ya da ücretsiz mi yapıyor? Şimdi ben de öğreneceğim. Öbür çarımda benim şey yoktu çünkü.
At your service.
Burada şimdi onu kullanacağız. Şimdi şunu yaptı. Bakın, Focus'u kullanırsanız eğer, valla İngilizce burada yazıyor. Yani sizin İngilizceniz eminim ki benden çok daha iyidir. While işte while you have premium. Yani eğer premium alırsanız, premium aldığınız zaman Research şansını daha kaliteli mi çıkartıyor? Tam çok emin değilim. High quality item diyor, şans diyor. Bakın bunu kullanacağız ve bunu bir tane değil mi? Yine bakalım. Evet, use for crafting any T2 item. T2 item. Focus'u kullandık. Focus yazıyor. Bakın burada focus yazıyor. Focus'u kullan diyor. Use focus diyor. Ve bir tane Tier 2 item yap diyor. Biz de Tier 2 itemi yapıyoruz. Yaptık ve görevi tamamladık arkadaşlar. Mı? Bir dakika. Ha pardon. Yapamadık çünkü şunu açmadık mı? Yo, açtık abi. Use diyeceğiz. Ha. Şimdi oldu. Şimdi craftlayacağız. Bir daha bakalım. Şu an bize 250 focus verdi arkadaşlar. Evet, kabul etmemiş. Şimdi kabul oldu. 80'ini buraya harcayacağız ve craftlıyoruz. Evet, görevi de yapmış olduk. Ama focus tam olarak ne? Ben de çok net henüz çözemedim. Tier 2 2. Biraz daha kaliteli. Bunlar 1 kalite. Bu 2 kalite çıktı. Daha geç eskiyecek. Tamam. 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 Süper. Tamam abi. Hop pardon. Tamam abi. Tier 1 değil artık. Senin yerine seni kullanacağız. Tier 2 burada karıştırmayalım. Bir tane de mesela normal yaptık. Fokussuz bakın 1 çıkardı. Fokusu kullandıktan sonra yaptık. Nereye gitti o? 2. Allah Allah. Niye bu 1'e düştü abi? Item equip tamam. Allah Allah. Anlamadım. Yani fokusun ne işe yaradığını anlamadım. Yani o fokusu size şey veriyor. Hediye olarak veriyor da fokusun ne işe yaradığını anlamadım. Dediğim gibi arkadaşlar bu bölümde de bunu anlatmış olduk. Şurayı en azından göstermiş oldum. Şimdi neredeydi orası? Tier 2 yapmak için şu resource'ları toplamanız gerektiğini göstermiş olduk. Ondan sonra artık neye odaklanacaksak siz de bana fikir verirseniz sevinirim. Çünkü dediğim gibi ben de kararsız kalıyorum ne yapacağıma dair. Bu arada görevi yaptık. Hemen görevin ödülünü alalım. Return to Royal Crafter. Hemen şu adama şuraya bir dönelim. Bir de şu üzerimdeki şeyleri satacağım. Satmak için de şey yapmam gerekiyor. Tamir etmem gerekiyor. Tamir edip etmediğiniz ürünleri satamıyorsunuz arkadaşlar.
Bize bir focus daha verdi ki bu çok güzel. Complete diyelim. Vallahi süper oldu. Süper oldu. Bir focus daha verdi bize. Herhalde bir 250'lik daha verdi. Anladığım kadarıyla. Çok güzel. Good day dedi. Teşekkür ederiz. Peki madem geldik o zaman seninle de bir iş yapalım. Yapamadık. Neden yapamadık? Sen tamirci değil misin abi? Ha, görevciymiş bu. Tamirci nerede abi? Şu tamirci nerede abi? Repair. Journeyman Repair Station. Bir yandaymış. Repair Station bu abi değilmiş. Hangi abi o zaman? Arkada bir yerde mi? Bir dakika. Bu atçı abimiz.
Welcome.
Evet. Şu atçı hemen yanında diyor. Repair'ci diyor.
Break a leg.
Abi sen repair'ci değil misin? Ha, şurası mı repair'ci? Pardon ya.
Let me you need me to
Ha, şimdi oldu. Şimdi repair all diyelim. 260'a mal olacak bize ama hiç önemli değil. Ödeyelim.
good as you.
Tamam. Eskimiş her şeyimiz gitti.
You know where to find.
Bu arada markete de göstereyim arkadaşlar. İtem nasıl satılıyor. Onu da bir göstermiş olalım. Evet, video bitmek üzere. Burası da arkadaşlar orta yer. Burası da ana kasa. Yani burayı istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Her oyuncunun kendine ait bir kasası var. Yani tek kasa gibi gözüküyor ama başkası buna ulaşamıyor. 100 kilogramlık bir kasa arkadaşlar. Daha sonra bunu mesela yönet demiş. New personal bilmem ne falan. Başkalarını da açabiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Bir şeyler yazabiliyorsunuz falan. Burayı da arkadaşlar istediğiniz kadar, dilediğiniz kadar 100 kiloya kadar kullanabiliyorsunuz. Yani herkesin burada olduğuna bakmayın. Kim açarsa kendi kasasını açmış oluyor. Ortak gibi gözükse de. Şimdi gelelim markete. Şuraya bir girelim. Şu tier 1 ürünlerimizi. Burası satın alma yeri arkadaşlar. Buradan kategorileri seçiyorsunuz. Tier'ların gücünü seçiyorsunuz falan. Şu buy yazan yer. Burası da satış yapılan yer. Burada da mesela artık tier 1 kıyafetlerimi satabilirim. Burada sell diyorsunuz. İşte burada şeyi var, vergisi var, tax'ı var. %6 falan. Totalde hiçbir şey alamıyormuşuz. Teşekkür ederiz. Sell diyelim, yes diyelim. Sattık. En azından baltayı sattık. Şu tier 1 kıyafetleri satalım. Sell diyelim. 2 alacakmışız. Tamam, teşekkür ederiz. Yes. En azından çantamızda yer açılsın. Kılıcımız var bir tane. Şunu da satalım. Çünkü artık biz tier 2 giyiyoruz bunları. Başka neyimiz var? Şu tier 1 balta. Şunu da satalım. 31'e gidiyormuş. Güzel. 31'e gitmesinin sebebi Focus'la yaptık. Daha kaliteli yaptık. Artı tier 2 idi arkadaşlar. O yüzden.
Tier 2 bir tane elimizde duracak. Bunlar dursun, bunlar dursun. Botları sattık. Tamam. Bunları da satmış olduk. Elimizdeki kıyafetleri de çıkarttık, eski kıyafetleri. Bu da bir dahaki bölümde de arkadaşlar bunu açalım. Bu da 3 günlük bir premium şeyi veriyormuş bize. Herhalde daha hızlı kasılacağız falan. Ben onu unuttum açmayı daha doğrusu. <laughs> Aklımda vardı da unuttum. Bir dahaki bölümde de onu açarız. Arkadaşlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.